2 gün sürecek şampiyonanın ilk günü statik apnea yarışları Koloni Otel kapalı havuzunda yapıldı. Daha sonra ise paletsiz dinamik apnea müsabakaları gerçekleştirildi.
1, 2, 3, 4, 5, 1, 0.
Her iki branşta toplam 78 sporcunun katıldığı yarışmaların finalleri ise pazar günü gerçekleşecek. Sporcular ayrıca şampiyonada milli takım seçmeleri için birbirleriyle kıyasıya mücadele edecek. Türkiye Sualtı Sporları Federasyonu ve Sualtı Aktiviteleri Konfederasyonu burada iki ayrı branşta başarılı olan sporcular aday milli takım kampına davet edilecek. Milli takıma seçilenler 3-13 Ağustos 2013 tarihleri arasında Rusya'da düzenlenecek Dünya Şampiyonası'nda Türkiye'yi temsil edecek dedi.
Bu hafta sonu serbest dalışın iki ayrı branşında yarışmalar düzenleniyor. Bunlardan bir tanesi statik apnea Türkiye Şampiyonası, diğeri ise paletsiz dinamik apnea. 25 metrelik havuzda yapılan yarışmalar cinsidir bu. Buradaki mantık şu, statik apneade sporcular sabit olarak tek nefesle ne kadar uzun süre kalabilirlerse performansları ona göre değerlendirmeye alınıyor. Dinamik apneade ise 25 metrelik havuzda karşı duvara dokunmak, git gel yapmak kaydıyla en fazla mesafeyi yapan sporcu en yüksek dereceyi almış oluyor. Aynı zamanda milli takım seçmeleri de gerçekleştiriyor. Burada yapılan performanslar, daha önceki yarışmalarda 18-19 Mayıs'ta yapılan performanslar ve önümüzdeki hafta yapılacak olan milli takım kamp aday kampından sonra milli takım seçimleri gerçekleştirilerek 3 Ağustos 11 Ağustos tarihleri arasında Kazan Rusya'da yapılacak olan Dünya Şampiyonası'na katılım sağlayacaklar.